Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Olivia Doll'un kafa yapımını göstereceğim. Haydi başlayalım. Ten rengi ipimizi kullanıyoruz arkadaşlar Olivia Doll'un kafa yapımında. Sihirli halkayla başlıyoruz. Ve sihirli halkamızın içine 6 sık iğne ile dolduruyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 ve 6. Sayalım. Evet, 6 sık iğne olmuş. Daha sonra sihirli halkamızı sıkıştırıyoruz ve ikinci sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sırada her sık iğneye çift batarak sıra sonuna kadar tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 12 adet sık iğnemiz olacak. İkinci sıradayız. İkinci sırada her sık iğneye çift batıyoruz ve sıra sonunda 12 adet sık iğnemiz olacak arkadaşlar. İkinci sıramızı her sık iğneye çift batarak tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda 12 adet sık iğnemiz var. Ben yer belirleyici ipimi de taktım. Şimdi üçüncü sıradayız. Üçüncü sıramızda bir sık iğne, bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Üçüncü sıradayız. Bir sık iğne, bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda 18 adet sık iğnemiz olacak. Üçüncü sıramızı bir sık iğne, bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar ördük arkadaşlar. Sıra sonunda 18 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi dördüncü sıradayız. Dördüncü sıramızı iki sık iğne, bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Dördüncü sıradayız. Dördüncü sıramızda iki sık iğne, bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda 24 adet sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıramızı iki sık iğne, bir arttırma yaparak tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda 24 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi 5. sıradayız. 5. sıramızda 3 sık iğne, bir arttırma örerek sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. 3 sık iğne, bir arttırma örerek sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 30 adet sık iğnemiz olacak. 5. sıramızı 3 sık iğne bir arttırma yaparak tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 30 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi 6. sıradayız. 6. sırada 4 sık iğne bir arttırma örerek sıra sonuna kadar tamamlıyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 6. sıradayız. 6. sırada 4 sık iğne bir arttırma örerek sıra sonuna kadar sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 36 adet sık iğnemiz olacak. 6. sıramızı 4 sık iğne bir arttırma yaparak tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda 36 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi 7. sıradayız. 7. sıramızda 5 sık iğne bir arttırma örerek sıra sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 7. sıradayız. 7. sırada 5 sık iğne bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 42 adet sık iğnemiz olacak. 7. sıramızı 5 sık iğne bir artırma yaparak tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda 42 adet sık iğnemiz oldu. 8. sıradayız. 8. sıramızı 6 sık iğne bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. 8. sıradayız. 8. sıramızı 6 sık iğne bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 48 adet sık iğnemiz olacak. 8. sıramızı 6 sık iğne bir arttırma yaparak tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda 48 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi 9. sıradayız. Bu sırada 7 sık iğne bir arttırma örerek sıra sonuna kadar tamamlıyoruz sıramızı arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 9. sıradayız. 9. sırada 7 sık iğne bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 54 adet sık iğnemiz olacak.
9. sıramızı 7 sık iğne bir arttırma yaparak tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda 54 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi 10. sıradayız. 10. sırada artık son arttırmamızı yapıyoruz. 10. sırada 8 sık iğne bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, 10. sıradayız. Bu sırada artık son arttırmamızı yapıyoruz. 8 sık iğne bir arttırma yaparak sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 60 adet sık iğnemiz olacak. 10. sıramızı 8 sık iğne bir arttırma yaparak tamamladık arkadaşlar. Bu sıra sonunda toplamda 60 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi 11. sıradayız. 11. sıradan 22. sıraya kadar arttırma ve eksiltme yapmadan örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 11. sıradan 22. sıraya kadar arttırma ve eksiltme yapmadan 60 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. 11. sıradan 22. sıraya kadar arttırma ve eksiltme yapmadan 60 sık iğne olarak ördük arkadaşlar. Şimdi 23. sıradayız. 23. sırada bir arttırma daha yapıyoruz arkadaşlar. En son 8 sık iğne bir arttırma yapmıştık. 23. sırada 9 sık iğne bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 23. sıradayız. 23. sırada 9 sık iğne bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 66 adet sık iğnemiz olacak. 23. sıramızı 9 sık iğne bir arttırma yaparak tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda 66 adet sık iğnemiz var. Şimdi 24. sıradayız. Bu sırada yine arttırmamız var. Bu kez son arttırma olacak arkadaşlar. 10 sık iğne bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz. Tekrar ediyorum. 24. sıradayız. 24. sırada 10 sık iğne bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 72 adet sık iğnemiz olacak.
24. sıramızı 10 sık iğne bir arttırma yaparak tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda toplam 72 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi 25. sıradayız. 25. sıradan 28. sıraya kadar, yani 28. sırada dahil olmak üzere arttırma ve eksiltme yapmadan 72 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 25. sıradayız. 25. sıradan 28. sıraya kadar 28. sırada dahil olmak üzere arttırma ve eksiltme yapmadan toplamda 4 sıra 72 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. Sonradan yapmış olduğumuz 2 adet arttırma bebeğimizin yanaklarının tombik olmasını sağlayacak. Bunu da belirteyim. 25 ve 28. sıralar arasına 72 sık iğne olarak ördük arkadaşlar. Arttırma ve eksiltme yapmadan. Şimdi azaltmalara geçeceğiz. Ancak ben azaltmalara geçmeden önce, eksiltmelere geçmeden önce gözlerimi takmak istiyorum. Sonrasında zor oluyor çünkü. Gözlerimizi 20 ve 21. sıralar arasına takıyoruz arkadaşlar. Arasında 10 sık iğne olacak. Sayalım. 20 ve 21. sıralar arasına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. sıralar arasına şu şekilde iğnemi takıyorum arkadaşlar. 10 sık iğne sayarak ikinci gözümün yerinde belirleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle iğnemi takıyorum arkadaşlar. Gözlerimizin yeri belli oldu. Şimdi buralara ben biraz tığımla genişletmek istiyorum. Örgü sıkı olduğu için takmakta zorlanabilirim. Şu şekilde gözlerimizi takıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi diğerini de takalım. Şöyle biraz genişlettikten sonra ikinci gözümüzü de takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde iyice yerleştiriyoruz. Ve kilitlerimizi bu şekilde takıyoruz arkadaşlar, sabitliyoruz.
Evet. Gözlerimizi taktık. Artık eksiltmelerimize geçebiliriz. 25 ve 28. sıralar arasını arttırma ve eksiltme yapmadan 72 sık iğne olarak örmüştük 4 sıra. Şimdi 29. sıradayız. 29. sırada 10 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir eksiltme yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda 66 adet sık iğnemiz olacak. 29. sırayı 10 sık iğne bir eksiltme yaparak tamamladık arkadaşlar. Şimdi 30. sıradayız. 30. sırada 9 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 60 adet sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. 30. sıradayız. Sıra sonunda 60 adet sık iğnemiz olacak. 30. sırayı 9 sık iğne bir eksiltme yaparak tamamladık arkadaşlar. 31. sıradayız. Eksiltmelerimize devam ediyoruz. Bu sırada 8 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 31. sıradayız. Bu sırada 8 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 54 adet sık iğnemiz olacak. 31. sıramızı 8 sık iğne bir eksiltme yaparak tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda 54 adet sık iğnemiz var. Şimdi 32. sıradayız. 32. sırada 7 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. 32. sıradayız. 32. sırada 7 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Bu sırada toplamda 48 adet sık iğnemiz olacak.
32. sıramızı 7 sık iğne bir eksiltme yaparak tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 48 adet sık iğnemiz var. Şimdi 33. sıradayız. 33. sırada 6 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 33. sıradayız. 33. sırada 6 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 42 adet sık iğnemiz olacak. 33. sıramızı 6 sık iğne bir eksiltme yaparak tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 42 adet sık iğnemiz var. 34. sıradayız. Bu sırada yine eksiltmelere devam ediyoruz. 5 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 34. sıradayız. Bu sırada 5 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 36 adet sık iğnemiz olacak. 34. sıramızı 5 sık iğne bir eksiltme yaparak tamamladık arkadaşlar. Bu şekilde kafamız oluştu. Şimdi bu aşamada ben bir miktar doldurmak istiyorum. Çünkü küçüldükçe doldurmamız, yani şu ağızları aldıkça doldurmamız zor olacak. Şimdi bir miktar dolduralım. Ondan sonra örmeye devam edelim arkadaşlar. Evet, kafamızı ben bir miktar doldurdum. Daha fazla doldurmayalım. Çünkü örmeye devam edeceğiz. Örerken zor olmasın. Şimdi 35. sıradayız arkadaşlar. 35. sırada 4 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 30 adet sık iğnemiz olacak. Tekrar ediyorum. 35. sıradayız. Bu sırada 4 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz. Sıra sonunda toplamda 30 adet sık iğnemiz olacak arkadaşlar. 35. sıramızı 4 sık iğne bir eksiltme yaparak tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda 30 adet sık iğnemiz var. 36. sıradayız. Son 2 eksiltme artık. 36. sırada 3 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 24 adet sık iğnemiz olacak.
36. sıramızı 3 sık iğne bir eksiltme yaparak tamamladık arkadaşlar. Ben yavaş yavaş doldurarak gidiyorum. Siz de o şekilde ilerlerseniz daha iyi olur. Şimdi 37. sıradayız. 37. sıra son sıramız ve son eksiltmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu sırada 2 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 18 adet sık iğnemiz olacak. Tekrar ediyorum, son sıradayız. 37. sıradayız. Bu sırada son eksiltmemizi yapıyoruz. 2 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz. Sıra sonunda 18 adet sık iğnemiz olacak arkadaşlar. 37. sıramızda tamamladık arkadaşlar. 2 sık iğne bir eksiltme yaptık ve sıra sonunda toplam 18 adet sık iğnemiz var. Kafamızı tamamladık. Şöyle bir CC yani ilmek kaydırma yapıyoruz ve tekrar bir zincir çekip sabitliyoruz düğümümüzü. Dikmek için uzunca bir ip bırakıp kesiyoruz arkadaşlar. Kafamız tamamlandı şu şekilde. Biraz daha doldurulması gerekiyor arkadaşlar. Sıkıca doldurun. Şu şekilde yanları, yanakları doldurmayı şöyle yanaklarımızı baş parmağımızla şöyle iktirerek dolduruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde daha hoş bir görüntü olacak. Yanaklar tombik tombik olacak. Bunları ihmal etmeyin. Bu şekilde bir miktar daha dolduracağız arkadaşlar. Kafa yapımı tamamlandı. Bir sonraki videomuz yüz şekillendirme olacak arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.